Evet arkadaşlar, şimdi sürpriz sorumuzu okuyorum. Kazandığınız parayı en çok neye harcıyorsunuz? Tutumlu mu, savurgan mısınız? <laughs> Şimdi ben şöyle söyleyeyim. 3 çocuk babası olarak kazandığım paranın büyük çoğunluğunu çocuklarıma harcıyorum diyebilirim. Malum haliniz özel okullar oldukça güzel fiyatlarla çalışıyorlar. Bir de çocuklar büyüme çağında gerçekten çok ihtiyaçları oluyor. Ama ben çocuklarıma harcadığım zaman oldukça mutlu oluyorum. Beni mutlu ediyor. Onlara bir şey hediye edebilmek beni mutlu ediyor. Eminim her babayı da mutlu ediyordur. Ya en güzel şey bu. Ve şunu da söyleyeyim. Harcadığınız para da asla gözünüze batmıyor çocuklarınıza harcadığınız zaman. Yani bu bir en güzel yatırım olduğu söylenir. Bence de öyle. Evet, şimdi sıradaki sorumuzu sizin için ben seçiyorum ama hangi soru olduğunu bilmiyorum tabii. Hakkınızda bilmediğimiz bir şey söyler misiniz? Ne söylesem acaba? <laughs> Tabii çocukken saçlarım böyle değildi. Çok daha gürdü. Ve saçlarım böyle her yöne dik dik çıkardı. O yüzden de lakabım Kirpi'ydi ilkokuldayken. <laughs> Ve hakkımda bilmediğiniz bir şey olduğuna eminim bunun. Her meslek için bazı durumlarda mesleki deformasyon derler. Sizin de işinizle ilgili mesleki deformasyon dediğiniz durum nedir? Evet, doğru. İşle ilgili mesleki deformasyon gerçekten her meslekle olabilecek bir olay. Bizde de var. Tabii burada birçok şey olabilir mesleki deformasyon adına. Ama şunu söyleyeyim, mesela bizde ameliyatlar biraz ağırdır ortopedide. Çünkü kol, bacak ameliyatları, kasları ayırmak, kemikleri vidalamak, işte kemikleri bazen ayırmak, bazen birleştirmek gerçekten güç gerektirir. Bu da bizim meslek açısından erken bel ağrıları, erken yıpranmalara sebep olabiliyor. O yüzden bizim ortopedistler açısından belki de fiziksel yorgunluk ve fiziksel deformasyon mesleğin bir getirdiği deformasyon olabilir diye düşünüyorum. Mesleğinize yönelik aldığınız en ilginç soru. Evet, bu gerçekten şu anda benim için de ilginç bir soru oldu. Çünkü hiç düşünmemiştim. Yani en ilginç belki olmayabilir ama ilginçlerden bir tanesini seçmeye çalışayım. Yalnız çok enteresan şekilde aklıma hiçbir şey gelmiyor şu anda. <laughs> Evet.
Sorunun kendisi çok ilginç oldu. <laughs> Ya şimdi şöyle, tabii bize sorulan sorular, biz farklı bir pencereden bakıyoruz. Ciddi bir eğitim süreci var. 10 yıllık, 15 yıllık eğitimler. Sürekli belli formatlar içerisinde yetiştiriliyoruz. Ama yani insanlar bazen öyle pat diye sorular soruyorlar. Biz tıbbi açıdan çok bir şey göremiyoruz. Mesela bizim ortopedistler açısından şöyle söyleyeyim, ilginç bir sorudur. İşte kemiklerim paramparça olmuştu. Doktorlara gittim. Hiç umut kalmadığını söylediler. Ama işte bizim köydeki meşhur bir çıkıkçıya gittik. Alçıya sardı, işte balı döktü, efendime söyleyeyim yumurtanın akını sardı. Hocam inanır mısın? Yemin ederim falan. İşte bir ayda iki ayda iyileşti. Hiçbir sakatlık kalmadı. Enteresan sorulara enteresan cevaplar. 10 yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz? Evet. Güzel bir soru. Öncelikle ona başlayayım. Valla 10 yıl sonra kendimi hala çalışıyor görüyorum. 3 aşağı 5 yukarı aynı pozisyonda. Çünkü çocuklar küçük. 10 yıl sonra da muhtemelen aynı ihtiyaçlar olmaya devam edecek ve babalarının çalışması lazım. Ama tabii ki kendimi daha iyi yerlerde görmek isterim. Bir kliniği yönetmek isterim. Yeni şeyler öğrenip yeni tedaviler uygulamak, başarılı olmak, hastalara şifa vermek beni her zaman için mutlu eder. Evet, sorulara devam. Son soru olsun mu arkadaşlar? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Çok teşekkür ederim. Instagram'dan aldığınız en ilginç soru. Bacağım ağrıyor, ne yapmalıyım? Yani şimdi bacağım ağrıyor, ne yapmalıyım? Bacağım ağrıyorsa doktora gitmeliyim, bir cevap olabilir. Ağrı kesici içmeliyim, bir cevap olabilir. Ama bizde sorularla muayene ve tedavi beklenmesin. Hiçbir doktor arkadaşlar, eminim herkes böyle düşünüyordur. Her şeyin bir sistematiği olduğu gibi tıp biliminin de bir sistematiği var <laughs> arkadaşlar. Yani önce ne olduğunu anlamamız lazım. Ağrının sebebini bulmamız lazım. Ona göre tedaviyi konuşmamız lazım. Arkadaşlar umarım sorular size de eğlenceli gelmiştir. Ben çok eğlendim, çok keyif aldım. Başka bir zamanda umarım yine böyle eğlenceli şekilde bir araya geliriz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.